Ya zaten bütün tartışma bu hmm, yapay zeka üzerinden ya da teknoloji şirketlerinin gelmiş olduğu değerlemeler üzerinden ortaya çıkıyor. Ee, dün Nvidia'nın e, mali tabloları açıklandı. Piyasa beklentilerinden daha iyi bir bilanço açıklandı. Onun bugün biraz vermiş olduğu, yani onlar açısından açılışta vermiş olduğu ki future'larda da bir moral vardı. Ee, ama orada genel tartışma konusu, ya tabii yine ben bunları çok anlamakta biraz geri kaldığımı kabul edeyim ama şimdi eski nesil analistlerle yeni nesil ya da yanlış ifade olmaz herhalde. Yani old school'larla yeni jenerasyon arasında bence bir bakış açısı farkı var. Eski grup, yani yaşı bana yakın olanlar, dünyanın her yerindekiler bu arada. Bu teknoloji şirketlerinin değerlemesi konusunda daha muhafazakarlar. Yani ya adam işte onu üretiyor, bunu üretiyor, yıllardır bu şirket var, bilmem ne. Bu bu kadar para etmediği yerde bu nasıl bu kadar para edecek? Ya yaklaşım var çok genel manada.
Hı hı.
Bu bir bakış açısı. Ee, bu Rıza Er Yılmaz da nickname yapmış kendine bu arada.
Ya şimdi gördüm, sözünü kesmeyeyim dedim ama Rıza Bey vallahi geçenlerde e, Mert'le kulağınızı çınlattık. Niye yok artık hiç yayınlarda e, ne YouTube'a geldiği var ne e, bize bir Twitter'da Space'te e, sesini duyurduğu var diye. Hatta Mert de şey dedi, yani hadi YouTube'da ben denk gelmiyorum, sen de mi denk gelmiyorsun? Space'te her gün yapıyorsun, Space'te denk gelmiyor musun diye. Vallahi dedim gelmiyor bu aralar. E, daha çok yakın zamanda çınlattık kulaklarınızı.
Ee, selam olsun bu arada. Gördüğünüz gibi unutulmadı. Herkesi takipteyiz arkadaşlar.
Asla.
Bugün, bugün de Gökhan Tosun yok mesela. Büyük ihtimalle bir mazeret formu bildirecek.
Neredesiniz Gökhan Bey? Kuşadalı. <chuckles>
Şimdi dolayısıyla buradaki konu bence bir de yani bir jenerasyon kuşak çatışması gibi bir şey. Demin anlatmaya çalıştığım gibi laf biraz bölündü, özür dilerim orada. Eski, daha tecrübeli, daha eski diyeyim ona, tecrübeli demeyeyim, nezaketsi konusu. Şeylerle, analistlerle yenilerin arasında bir fark var. Bu bizde de var. Yani çünkü bizim için bir değerlemenin kriterleri var.
Hı hı.
Ee, o kriterlerle ya da şirketin sahip olduğu asetlerle bugünkü şirketlerin yaptıkları iş, iş modeli, e, bunlar birbirinden çok ayrı ve ben çok şey yapamıyorsun. Karşılaştıramıyorsun. Onun için de zaman zaman fiyatlar yukarı gittiğinde bütün dünyada ya bu şirket bu değeri eder mi? Burada bir köpük mü var, bir balon mu var tartışmaları başlıyor. O tartışma sonrasında peki ondan sonra zaten evet evet bu yani hiçbir şey olmasa da bir şey var burada. İşte istersen köpük de istersen balon de, hani köpüğünü alırlar mı, e, balonu patlatırlar mı endişelerine dönüşüyor.
Hı hı.
Ama tabii ki şu var, yani çok ciddi performans ortaya çıktı. Dünya bence üretim modeli açısından da yani bir çip üreticisinin yılı altmış beş milyar dolarlık bir şeyle e, ne derler ona, ciro ile kapatacağını bugün beyan etmiş olması bile bu işlerin dünyada ne kadar farklılaştığını gösteriyor. Ama üzülerek söyleyeyim, biz hala kendi ülkemize, yani endeks düştü mü çıktı mı, yok efendim faiz ne olacak, dolar öyle mi olur derken e, bu tip şeyleri çok ciddi şekilde ıskaladık. Elbette önemli işler yapan şirketlerimiz var, yazılım şirketlerimiz var, farklı şirketlerimiz var ama e, dünya bambaşka bir yere giderken biz maalesef o treni de kaçırdık. Belki de önümüzdeki dönemde buraya istediğimiz kadar yabancı yatırımcı gelmemesinin nedenlerinden bir tanesi. Yani çok birebir örnek olmayacak ama şöyle anlatmaya çalışayım. Senin menünde e, adamın yemek istediği şey yok. Yemekler yok. Onlar daha teknoloji şirketlerine, daha yüksek halka açıklığı, daha yüksek piyasa değeri, daha likiditesi olan, daha global çapta iş yapan e, şirketler ararlarken sen hala burada e, onların beklentilerini karşılayacak şirketleri kurmamış, büyütmemiş, yetiştirememiş ve halka açamamış durumdaysan e, o da başka bir şey olacak. Yani dünyada bir trend oluştuğunda ister istemez yok biz Türkleri çok severiz vallahi, onlar bize ne verirlerse biz onu yeriz. Onların borsasında ne varsa biz mutlaka onu alırız demeyecekler. Başka yerlerde bu işlerde gelişim kaydeden, gelişim kaydedebilecek ülkelerin borsalarına doğru gidecekler. Eleştiri bana ise ben de uzun süredir I ve E demeden konuşmamı tamamlamış oldum.
Ya.
Türker Bey selamlar burada.
Peki, eee, şimdi aslında senin, eee, o kurduğun metafora bir şey daha eklemek istiyorum. Burada acaba servis hızı her seferinde aynı mı?
Evet.
Servis kalitesi her seferinde aynı mı? Hesap her seferinde aynı mı geliyor? Eee, gibi bazı başka konular da, eee, gündeme geliyor.
Tabii tabii canım. Onlar daha alt unsurlar yani.
Çünkü bir bakıyorsun uptick kuralı geliyor. Bir bakıyorsun hop açığa satış geliyor. Bir bakıyorsun, eee, bambaşka bir, eee, hikâye oluşuyor. Dolayısıyla, eee, riski daha fazla gördüğü, çıkışı daha zor gördüğü, eee, rahat hareket edemeyeceğini düşündüğü yerde yabancının, eee, durması çok anlamlı değil. Bunu da hani sen de bir yabancısı olduğun bir ülkenin, eee, gidip borsasında bu şekilde ise yatırım yapmazsın. Daha şeffaf, daha hızlı, daha öngörülebilir hikayeler ararsın. Dolayısıyla hani biz bu ülkenin vatandaşı olduğumuz için bu ülkeye yabancının gözüyle bakmıyoruz ama rasyonel olan aslına bakarsan onların bakış açısı.